Arkadaşlar.
Merhaba Elvan. Ne yapıyorsun?
Anne dur. Elime gelsin.
Ay, buradaki kuşumuz Elvan'ın eline gelmek istiyor arkadaşlar. Ay ne kadar tatlı. Elvan eline geldi, gördün mü?
Evet, elime geldi.
Harika.
Çok tatlı.
Çok mu tatlı?
Evet.
Dur buradan görelim biz kuşu, dur.
Evet.
Kuş merhaba, senin adın ne?
E, kuş.
Boncuk muydu Elvan?
Evet, boncuktu.
Boncuk. Merhabalar.
Boncuk. Neighbor. Neighbor gelsene.
Merhaba Boncuk, nasılsın?
E kapımızda gelsene. Vazusti gelsene. Baksana yanıma.
Ay ne kadar sevdi seni Elvan, baksana. Gördün mü? Seni çok sevdi. Hadi okşa onu, okşa. Okşa onu Elvan. Bak gitti yine, gördün mü? Heh, okşa okşa onu, böyle tüylerini okşa. Ay.
Geldi.
Ay canım canım.
Ay canım canım.
Ne kadar tatlısın sen.
Onu e, canım canım.
Sen sevdin mi kuşu?
Anne sakin.
Sakin olmuyor bak, kuş çok kızgın şu anda Elvan. Ne yapacağız bu kuşu? Hadi hoşça kalın çocuklar.
Hoşça
Görüşürüz.
Görüşürüz.